Bu video, ProAtak Siber Güvenliğin desteğiyle hazırlanmıştır.
Evet arkadaşlar, sizlere bu videoda E D R yani Endpoint Detection and Response çözümlerinden bahsediyor olacağım. Aslında nedir E D R? Hani hep yıllardır antivirüs antivirüs dedik ya, biraz aslında antivirüslerin günümüzdeki güncellenmiş hali ve yeni ismi. Hani ben bazen böyle esprisine şey yaparım, işte Gartner vardır, Amerikalı bir marka. Böyle eşeğe boyarlar boyarlar, bize tekrar satarlar. Tabii öyle değil, işin esprisi bu. E, yani birçok aslında yeni özellikler geliyor. Aslında virüs dediğimiz şey de malware dediğimiz, yani zararlı yazılımların aslında bir alt dalı. İşte trojanlar, truva atları, işte wormlar, solucanlar, ransomware'ler ki fidye yazılımı dediğimiz bugün günümüzdeki en meşhur saldırılar. E, bunlar e, aslında hepsi aslında malware dediğimiz zararlı yazılım. Şimdi malware'lerden, zararlı yazılımlardan korunmak için mutlaka bilgisayarlarımızda bir E D R olmak zorunda. Özellikle kurumsal ortamlarda enterprise kurumsal ürünler belirlemeliyiz. Yani ev kullanıcılarından ziyade daha böyle kurumsal ortamlara yönelik ürünleri tercih etmeliyiz. Şimdi bazen güvenlikte şöyle bir yanlış algı var. Ya buraya bir firewall koyduk, güvenlik duvarı koyduk, tamam güvenliği sağladık. Ama bugün baktığımız zaman siber saldırılara çoğu endpoint'ten, yani uç cihazdan, son cihazdan başlıyor. Yani bizim kullandığımız bilgisayardan. İşte bir mail geliyor, o maildeki linke tıklıyoruz ya da mail ekindeki dokümanı açıyoruz gibi. Yani firewall bunları kaçırabiliyor, güvenlik duvarı bunları kaçırabiliyor. Ha bu şu tabii anlama gelmesin, sakın yanlış anlaşılmasın. Ya güvenlik duvarı falan bir işe yaramıyor da atalım bunları, kullanmayalım değil. Güvenlik e, aslında uçtan uca bir e, süreç. Hatta her zaman söylüyoruz, siber güvenlik, işte ağ güvenliği, network güvenliği, bilgi güvenliği. Hani e, daha bunları böyle güvenlik e, başına farklı şeyler getirebiliriz. Aslında bir ürün değil, bir süreçtir. Yani bir firewall koyduk, işte E D R aldık. Ne oldu? Güvenli hale geldik. Değil. Yani işte kullanıcıların siber güvenlik farkındalık eğitimlerinden e, o kurduğumuz cihazların, yazılımların en iyi şekilde yapılandırılmasına kadar hepsi bunların bir süreç. İşte burada dediğim gibi E D R'lar, yani klasik manada antivirüsler, özellikle kurumsal ürünler çok önemli hale geldi son yıllarda. Yani biz yine güvenlik duvarlarımızı orada yapılandıralım. Yeni bir şekilde hatta bir hardening dediğimiz sıkılaştırmayla güvenli hale getirelim. Yine geçenlerde LinkedIn'de bir paylaşım yapmıştım. Yani hani koyuyoruz oraya bir güvenlik duvarı. Sonra diyoruz ki işte Mevlana gibi çalış. Yani ne olursan ol yine gel demiş ya Mevlana. Orada da işte allow permit any any. Yani böyle kurallar yazılmış görüyoruz sahaya çıktığımızda. Tabi bu da aslında biraz e, oraya sadece işte ürün konumlandırmak, hani az önce söylediğimiz gibi süreç değil de ürün odaklı siber güvenlikten, network güvenliğinden geliyor.
Evet, tekrar dönelim E D R'lara. E D R'lar ne yapıyor aslında? Hani endpoint tarafında hem detection yapıyor, hani bir algılıyor e, şeyi, e, saldırıyı ya da bir zararlı yazılımı, hem de response, yani bir cevap veriyor. Hatta bugün öyle hale geldi ki E D R'lar X D R haline geldi. Yani bir extension, yani daha da gelişmiş hale geldi bu ürünler. E, hatta bunlar işte M D R dediğimiz böyle toplu olarak yönettiğimiz, manage ettiğimiz ortamlar karşımıza çıkıyor. Tekrar söylüyorum, e, bu işte ev kullanıcıların kullandığı, tabii bugün e, hani belli markalar var burada, ileride belki belli markalar odaklı da konuşuyor olabiliriz ama ben burada genel anlatmak istiyorum. Yani burada dediğim şey, ev kullanıcılarının kullandığı antivirüsler iyidir kötüdür demiyorum. Kurumsal ortamlarda ki kullanılan ürünler başka ihtiyaçları karşılıyor. Yani burada bir ev kullanıcısı, bireysel kullanıcısının ürünü getirip de işte kurumsalda kullanmak o yüzden bazen olumsuz sonuçlar oluşturabiliyor. Yani günün sonunda mutlaka kurumsal ortamlarda, bilgisayarlarda bir E D R, sadece bilgisayarlarda da değil. Yani bugün işte kullanıcılara bir ne veriliyor? Cep telefonu veriliyor, bir tablet veriliyor. Bunlara da aslında bir antivirüs ya da E D R ya da X D R kurmak gerekiyor. Burada da dediğim gibi kurumsal ürünler var. Daha sonraki videolarda bu ürünlerden, markalardan bahsediyor olacağız. Özelliklerinden bahsediyor olacağız. Diğer markalarla kıyaslamalar yapıyor olacağız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.